Merhaba arkadaşlar. Selma'nın yemeklerine hoş geldiniz. Avokado salatası yapacağım. Ama avokado çok yağlı olduğu için sadece yemeyenler için bunu yeşilliklerle, domates, biberle birlikte salata yapmayı düşünüyorum. Hani avokadonun tadı güzel gelmiyor diyenler var. Yiyemeyenler var ama bunlarla güzel bir bolca bir salata oluyor. Önce yeşilliklerini doğrayalım. Sonra da avokadosunu doğrayalım. 4 dal yeşil soğan, 2 tane yeşil küçük biber. Şöyle büyük büyük doğrayacağım. Çok küçük de doğramayacağım. Bu şekilde olunca salata lezzetli oluyor ama sade yenmeyenler. Nar ekşisi, limonla. Bir tane kırmızı kapya biber. Şu iç kısmından kesersem daha çabuk kesiyor bıçak onu da güzelce. Salatalık. Tahtamın biraz fazla ses çıkarıyor ama. 5-6 tane domates, çeri domatesi. Avokado aldığınızda biraz sertse yanına 2 gün elmanın yanına bırakın. Çok çabuk yumuşayacaktır o. Şöyle keseyim de var çok ses çıkarmasın. Arkadaşlar. Yarım demet kadar maydanoz. Bunu da küçük küçük doğrayalım.
Bu kenarda dursun. Avokadomuzu şu şekilde yuvarlayarak çekirdeğini çıkaralım. Çok güzel çıktı içi de. Bunu soymak için şöyle dilim dilim de rahat soyabiliriz. Bütün de soyabiliriz. Şu şekilde kocaman bir çekirdeği. Ben şöyle soymayı soyalım. Bak şöyle elma gibi soyabiliriz. Veya kaşıkla çıkarabiliriz. Aslında bunun kabuklarını araya vermeden elimize de sürebiliyoruz bunu. Çok yumuşak. Doğradım. Az kaldı arkadaşlar. Şöyle. Bir de şöyle de soyabilirsiniz. Bak tuttuğunuzda geliyor böyle. Hani bıçakla öyle soyulmazsa böyle de soyulabiliyor. Şu şekilde karıştıralım bunlar şimdi. Çok yumuşamadığı için yerken çok çok rahat bir şey olacak bu. Kırmızı biberle, soğanla, salatanın hepsini karıştıralım. Maydanozu sevmeyen varsa dereotu kullanabilir. Ben evde olan malzemelerimi kullandım şu an. Dışarı çıkamadığım için. Roka kullanabilirsiniz. Yarım limon ekşisi sıkmıştım. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Attığım yeşilliklerin tuzunu alsın diye. Bir 100 gram kadar da beyaz peynir katacağım. Kahvaltıda da doyurucu bir salata olur. 6 tane de ceviz, kırılmamış olan.
Şöyle 2 kaşık zeytinyağı. Yağlı seven olursa biraz daha artırabilirsiniz. Nar ekşisini üstüne süsleyelim tabağın üstünde biraz. Arkadaşlar karıştırdım. Servis tabağını hazırca. Şöyle biraz nar ekşisi gezdirmek istiyorum. Limon sıktığım için bunun üstüne atıp daha güzel olacak şöyle. Süslemek için ortasına bir parça da nane koyalım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.